Ya Erdal toptancı, Okan da dağıtıcısı işte.
E peki Sultan abi bunların nesi oluyor?
Ya onlar da ağa babası.
Ya ağa babalarıyla oturmak dururken niye Erdal'la oturuyoruz İlyas?
Şimdi Bora'nın bir fikri var Tufan abi. Ben de katılıyorum. Senin haplar var ya.
Benim öyle bir şeyim yok. Çöpe attık ya onları. Ben Fuat'ın karşısında laf olsun diye ben de dedim. Bilmemiş gibi konuşmayın.
Tamam, şimdi biz de diyoruz ki biz bunlara hapları vermeyeceğimize göre hapların yerine para verelim.
Kimdir onlar ki onlara prim verelim biz?
Ya ikizlerden vereceğiz. İkiz dolar.
Sahte doları değilsin. La peki bunlar doların sahte olduğunu anlamazlar mı? Kafaları bu kadar kıyak mı geziyorlar?
Ya anlamaz. Kimse anlayamaz da. Ama biz bunlara parayı verdiğimiz zaman Fuat denen arkadaş gidip bunların kulağına fısıldayacak. Bu paralar sahte diye. O zaman biz ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Sahte para sesi gelen her yeri basacağız.
Ula Boran, işportadan geldi nasıl belli? Yeminle senden korkulur ha.
E diyoruz da sana anlatamıyoruz. İlla her şeyi bir sorgulayacaksın, her şeyi bir yargılayacaksın. Bir kere anlasan koç kestireceksin.
Kusura bakma kardeşim. Ben sorgulamadan kendi uşağımı bile anlamam. Hatta anlamak da istemem.
Vallahi Boran abi aynen öyle. Bizim her gün bir yarım saat sorgumuz var.
Şikayetin mi var?
Yok amca, ben halimden gayet memnunum.
Ben de memnunum uşaklardan.
Sağ ol baba. Geldiler.
Defol. Siz burada bekleyin. Siz gelin benimle. Babam, misafirler gelmiştir.
Buyursunlar.
Evet beyler, bizimle görüşmek istemişsiniz.
Evet. Özellikle üçümüzle.
Ben de bunu merak ettiğim için geldim zaten. Yoksa sizinle ne işimiz olur bizim?
Aslında sizin bizimle işiniz olmaz. Bulamaz.
Biz de bunu anlamaya geldik. Mekanlarımız basılıyor. Haplarımız kayboluyor. Para akladığımız, sakladığımız insanlar bir bir ölüyor. Ne hikmetse altından da hep siz çıkıyorsunuz. Maksadınız bizi bulmaksa biz buradayız.
Siz buradasınız. Şimdi biz bir şey buluruz. Arkasından kim çıkacak diye bekleriz. İşin açığı sizinle de çok yetinmek istemiyoruz.
İlyas arkadaş. Aslında bu arkadaşlara söylenecek çok laf var da konumuz o değil.
Konunuz ne o zaman?
Bizim amacımız bastığımız yerlerde hap falan bulmak değildi. Hasmımıza hasımlık yapmaya gittik. Altından siz çıktınız.
Hasmınız kimmiş?
İzzet'le Fuat. Bizim derdimiz onlarla.
Şimdi bu konuya bir açıklık getireyim. Biz İzzet ve Fuat'a çalışmıyoruz. Onların yurt dışındaki limanlarının bize sağladığı imkanlardan istifade ediyoruz. Karşılığında da sizin o öldürdüğünüz tefeci Şevket'e para ödüyoruz.
Demek ki size iyilik etmişiz. Bu iyiliği de niye yaptık anlamadım.
Bir iyilik daha yapın o zaman. Bizden o aldığınız hapları geri verin.
Sen beni tanıyor musun?
İyi tanıyorum.
Madem iyi tanıyorsun, alerjim olduğunu da duymuşsundur.
Ver haplarımı, kurtul alerjinden.
Erdal, hapları döktük biz.
Ne yaptınız, ne yaptınız?
Denize döktük. Çöpe döktük. Toprağa karıştırdık. Hap map yok.
Bunun bedeli ağır olur.
Erdal, otur. Şu ağır bedel neymiş bir anlat bakalım, biz de anlayalım. Öyle gidersin.
Bahsettiğiniz şey öyle bir iki torba bir şey değil beyler.
Ee, iki kamyon malı çöpe attık.
O iki kamyonu teslim edeceğimiz, dağıtacağımız adamlara sizin adresinizi vermekten başka bir şans bırakmıyorsunuz bize.
Ne olacak peki? Hapçılar peşimize mi düşecek?
İlyas Reis. Dikine gitmekte haklısın. Mesela Erdal'la düşman olmaksa düşman olmaya varım. Hatta şu Okan'ı tutayım buradan aşağı atayım. Ben de rahatlayayım, herkes de rahatlasın. Mesele hap kullanan müptezeller. Madem sizlerle buraya düşman olmak için gelmedik, o zaman borcumuzu neyse ödeyelim. Konu kapansın bitsin.
Aldığınız hapların parasını mı vermeyi teklif ediyorsunuz?
Yalnız Boran kardeşim, bu senin dediğinden biz bu işin ticaretine girmişik gibi anlaşılır. Ben bir zırnık vermem.
Ya sen verme. İlyas da vermesin. Siz sokaklarda değilsiniz. Benim işim sokaklarda. Ben vereyim mevzu kapansın. Sizinle yaptığım başka işlerde ben kaybettiğimi kazanırım. Tekin,
Buyur babam.
bu arkadaşlar nasıl bir arabayla geldiyse bagajlarını dolarla doldur, gönder gitsin.
Babam, bu arkadaşların geldiği araba bizi biraz sarsar.
Neyle geldiler? Tırla mı geldiler?
Yok babam, pick-up'la.
Pikap bizi sarsmaz. Doldur gitsin.
Emredersin babam.
Normalde bunu kabul etmem. Madem hatanızın farkına vardınız ve telafi etmek istiyorsunuz.
Biz istemiyoruz. Ama belli ki Boran sokaklardaki ticareti bozulacak diye gereksiz yere sizin gibi adamlara para veriyor. Verir. Boran ağa adamdır. Verir. Bence siz bu parayı alın gidin.
İlyas, abin yatalak olmuş. Sen başa geçmişsin diye duyduk. Hayırlı olsun.
Yes. Şimdi Okan arkadaş. Bildiğim kadarıyla dağıtıcısın. Ama tahmin ediyorum kendini buraya dağıttırmaya gelmedin değil mi? Yoksa sana yemin ediyorum. Seni ben değil Erdal'a attırırım. Atarsın değil mi Erdal?
Boran, baba adam olduğunu her zaman duymuşsunuz. Emin olabilirsin ki bugünkü babalığını da gerekli olan her yerde anlatacağım. Senin hatırına Tufan Bey'le de İlyas Bey'le de bir daha karşı karşıya gelmeyeceğim. Tabii onlar karşıma gelecek şey yapmadıkça.
Tekin.
Sen daha burada duruyor musun?
Gidiyoruz babam. Gidiyoruz.
Amca, bunlar hazır ayağımıza gelmişken bence depoda indirelim.
Senin ha bu dediğini ben düşünmedim değil mi? Onun için mi bu kadar lafı yuttun?
İkisini değil yeğenim. Hepsini indireceğiz. Hepsini.